F iki düvelerim. Öndeki Ekim doğumlu, arkadaki Aralık doğumlu. Gelişimleri müthiş. Görüyorsunuz. Kızım gel. Kızlarım. Bunlar da inşallah seneye tohumlayıp safa ulaşacağım. Zaten şu anda safa ulaşmam için bir tane düven var. Tohumlattık onu yirmi ayla. Tohumlattık. Hani diyeceksiniz niye böyle yirmi ay? Çünkü yavruları çok büyük doğuyor. Güç doğum olmaması için Torunoğlu Tohumculuk Cengiz Bey'le görüştüğümüzde bunu tavsiye etti bize. Güç doğum yaşamamak için, kayıp yaşamamak için bekledik. Bu tohumlattık onu. Bir ay, bir buçuk ay oldu. İnşallah onunla safa ulaşacağız. Sonra arkasından bu düvelerim. Tamam kızım, sakin. Tamam. Sakin kızım, tamam. Sakin kızım. Maşallah. Kas yapısını görüyorsun. Tamam kızım, sakin. Eylül doğumlu F bir düven bu da benim. Fotoğraf gibi maşallah. Çerçeve as, as duvarı.
Tabii bugünlere gelmek kolay olmadı. Bu konuda bize Cengiz Bey'in çok büyük desteği oldu Torunoğlu Tohumculuk olarak. Onun sayesinde buralara kadar geldik. Onun bize yol göstermesiyle. Çok teşekkür ediyoruz bu arada Torunoğlu Tohumculuk, Tohumculuğa, Cengiz Bey'e, ailesine. Bunlar da o güzelliklerin annesi, anneleri. Bu ağır gebe. İki ayım kaldı bununla. Diğerleri hepsi gebe. Yani iki ayla yedi ay arası hepsi gebe. Anneleri bunlardan. Bu da benim yirmi aylıkken tohumlattığım düve. İnşallah bunlar safa ulaşacağız ilk defa. Çiftlikte. Hızlı ve besicilik olarak. Bununla safa ulaşacağız. Yerleri güzel, rahatlar. Stres yok. Sıcaklık yok.